Neymiş ya?
Can yakacak can. Kordi hazır mısın? Winner olduğumuzu şu an gösterelim.
Abi ben mi atıyorum?
Evet atalım. Bir.
Aynı anda mı atıyoruz?
Evet bir.
Senle beraber.
Ben bunu yolda bir kısmını izledim bu arada. Yanlış değilsem Sait'le izledik.
İki, üç. Yapıştır. Bu arada sürpriz takım Sait derse
Hazır mısın?
Hazırım hazırım.
çok gülerim.
Hadi bir, iki, üç.
Metkito.
Şöyle bir sekiz sekiz
Üç.
Hadi gel yanıma gel.
atacağım.
Gel gel kardeşim gel.
Çok uyuz oldum Mertlerin takımına.
Geliyorum ablacığım.
Emin biz hep para çıkartacağız ya.
Black Rose, Sait.
<laughs>
Bak bunları <laughs> indirmemiz lazım
<laughs>
Niye uyusuldun abi?
kanka.
Daha oyunun başı.
Yok o, o, o tınılar hoşuma gitmedi.
Ne önemi var?
Oo, iki tane verdi.
Oha!
Nasıl ya?
Tele...
Çok iyi, çok iyi.
<laughs>
Herkese ikişer tane veriyor. Herkes herkese kılıç çekti kardeş.
Abi kılıç çekiyorlar da bu kadar erken kılıç çekilmez.
Ama sen çok...
<laughs> Hayır sanırım kanka.
<laughs>
Bizim malımızı çaldılar.
<laughs>
Bence bak kalbe şey aş... Kordi Kordi. Aşağı gidersen sana bir şey yapmaz. İki tane var ha bebeğim. Haydi bakalım.
Hadi bir siyah.
Siyah geldi.
Aa.
Harika.
<laughs> Aldın mı abla lan?
<laughs> Aa kurtarıyor lan.
Aldın herhalde lan abla.
Kurtarıyor, kurtarıyor, kurtarıyor.
Aldı, aldı.
Kurtardı abla, al.
Oldum.
Sağdan al. Helal reisim be.
Ya kullan kanka, direkt yapıştır.
Kullanayım mı abi?
Kullan.
Bak solda birinciye iyi bakın.
Kullanıyorum. Allah kahretsin.
Oh be.
Ben bunu onu çakarım.
Ne oluyor sos?
Yani bence çok mantıksız yaptırdın sayıda. Item alsa çok daha iyiydi.
Tamam kankam, siz kendi işinize bakar mısınız? Biz kendi kararımızı veriyoruz lütfen.
<laughs> Kötülüyorum sanıyor. Kutuyu da sen atardın şimdi.
Çok konuştu bu ya, çok konuştu. Nerede bu?
Bak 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 kendi kendine nasıl rolleniyor bak nasıl rolleniyor. Ne oldu? Aleykümselam. Aleykümselam arkadaşlar, ne oldu? Yine yayın dışında niye sohbet çevirmeye çalışıyor bazıları? Ses G G değil. Deprem olmadı kardeşim. altı nokta üç. Öyle bir şey yok amına koyayım ya. Götünden ne uyduruyor ya. Banlasanız o çocuğu ya. altı nokta üç deprem olsa chat yırtılır ya. Bursa'da altı nokta üç olsa bir tek sen mi yazarsın oğlum? Her yer yırtılır burada ya. Evet, Balıkesir'de olmuş biliyoruz. Geçmiş olsun dedik, evet. Bak. Abone moda mı aldınız? İyi yaptınız. İyi yaptınız. Hemen şöyle cooldown'u ayarla. Cooldown'u ayarlasanıza. Abi ciddi konularda bile trolleyen bebeler çıkıyor. Önemli değil. Takmayın kafanıza. Aleykümselam. Aleykümselam, aleykümselam. Herkes burada mı? Ya öyle bir şey olsa yer yerinden oynar ya.
Allah Allah.
Ne yapacağım lan?
Allah Allah. Adamsın lan.
Vay vay vay.
Bu birine rushlıyor mu? Ne yapıyor?
Ya yeter artık, vurma bize amına koyayım ya. Ay aldı ya.
Helal sana.
Yes be.
Helal sana. Bak görüyor musun? Fulya ablayla biz çok iyi başladık. Sonra bize oyun kurdular. Oyun oyun. Fulya ablayla bize oyun kurdular arkadaşlar. Bize fokuslandılar. İyi.
Çok şanssızsınız abla ya. Bu ne
Bravo.
Oğlum nasıl
şanssızlık ya.
Bu arada arkadaşlar biz ne şansı, biz emeğimizle ilerleyerek gittik.
şanssızlık Fulya bu ya.
Hiç ışınlanma falan hiçbir şeyimiz yok bizim.
Siktir lan.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Sen bana niye
Şanslıydınız. Hiç şanslık hiçbir şeyimiz yok oğlum. Şanslık hiçbir şeyimiz yok. Takır takır ilerledik. Ne şansı?
vuruyorsun? Bir kere bir stratejik olarak çok mantıksız, tamam mı? yirmi dokuz anahtarı var zaten. Alamayız ki bir daha bir süre.
Abla bırak vursun.
Sus lan.
Bırak vursun. Bedirim.
Fulya ablaya değil de.
Fulya abla dedi şu Emin denilen velede mi vursam bir tane kanka?
<laughs> Nasıl
Onu iyi dedin
Ha?
nasıl yüksek söylüyor bir de.
ya. Onu iyi dedin.
Oraya gider mi oradan kanka? Tukan abi vurma. <laughs> Baba bana getirmeye çalışıyor. Bana getirmeye çalışıyor. Bana getiriyordu.
Salak ya.
Bana getiriyordu. Bana getiriyordu.
<laughs> Olmadı ya.
Ne olmadı ama harbi bana vursaydı bak.
Ya of ya.
İndirdim.
Orospu ben.
Allah'tan vurdu onları
Ya baba
Aldık aldık aldık.
var ya.
patlıcan patlıcan verip duruyor amına koyayım.
Ya.
En yakın kim var şeye?
Ya siz ne yapıyorsunuz bana?
Oo.
Valla Mert
Bak senin de topun varmış ha.
Aa, T P var ha.
Topu da var, T P'si de var.
Hadi Emin. Ama şeyimiz yok, anahtarımız yok.
Top kaç vuruyor? dokuz ile on bir arası vuruyor.
on birden az canı olan biri var mı ki ya lobide?
Fulya ablam bunu yapmam lazım. Çünkü kupayı alırsanız oyun bitiyor ve sen kupayı alırsın.
Kanka açıklama yapmak zorunda değilsin.
Niye açıklama yapıyorlar burada? Açıklama yapmalık bir şey yok ki oğlum. Burada niye açıklama yapıyorsun?
Öyle mi?
Vursana ama.
Daha sonra birilerini
<laughs>
Güzel oldu, güzel oldu. Hak etti.
dört, beş, altı. Kanki mini games'i alırsak o sandığı alabiliyoruz.
Ne verdi? Eyvah
Hayır
Abi.
eyvah, eyvah
ya.
En tepe.
eyvah.
Bizde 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 bizde.
Kanka S ve boşluk
Hadi.
Bak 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 izle Tukan abi, iyi izleyin.
var mı? S ve boşluk sadece.
Hadi.
Evet ama kanka.
Saydım.
Kulaklığı kapatalım.
Ben de kapatıyorum.
Ya bak kulaklık kapamayın burada ya.
Şaka yapıyorum.
Aynen öyle.
Haydi ablam sendeyiz.
Saydım haydi.
Bak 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 Tukan abi görüyor musun? Sesi kapatacak.
Ya ne kapatması koyayım.
<laughs> Nasıl hırslı bakıyor ekrana.
Hayır ya.
Ah! Düştüm.
Hay koydum onun.
Hadi Emin. Hadi Emin.
Hayır hayır.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Bak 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 kudurup Bedir'e bak, kudura bak kudura.
Şovunu yaptı.
Hastalıklı beyin.
<laughs>
on iki.
Hastalıklı beyin.
Gerizekalı niye güldün?
Ya arkadaşlar ne olur. Ne olur.
Bak normalde burayı biz kazandık.
Gerizekalı niye güldün?
Normalde burayı biz de kazanırız da Fulya abla direkt ölüyor bazen, o puanı direkt düşürüyor.
Arkadaşlar ne olur. Ne olur. Üç monitörüm de kapalı. Kaydım bile durmuş olabilir. Arkadaşlar e, ayıptır söylemesi, bir tane vardı ya benim hep uyuyan. Onu üçledik. Fena değil. Güzel.
Güzel. Kötü. Fena değil. Astir.
Sayırım roketi basıyorsun çünkü aşağıda anahtarlar var.
Evet.
Onları alıyorsun. Yardır, ondan sonrasına bir bakalım. İlk önce roket bas.
Rokete bastım.
Sonra sıra sende ya zaten, bitti kanka.
Bas kankam.
Q mu diyorum sana?
İşte sıra bende, evet. Sen
Bitirmiş olabilirsiniz oyunu.
Bitti.
bir bakalım anahtar kırkta.
Oo.
Oo. Aa, lan sen de
A!
Oo, aldı zaten.
bitiriyormuşsun.
A! <chuckles>
Lan.
Sayrım helal olsun Sayrım.
Sıfır.
Vay kardeşim.
Lan.
Bitti. Helal olsun.
Aç birinciyiz.
Ulan.
Bu oyunu kazansaydık belki de bizdik.
Herkes bıdı bıdı yaptı. Herkes bıdı bıdı
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hemen şöyle. Kazanan ikinci biziz. Ucundan gitti. Revanş atılır.
yaptı.
Hak eden kazandı.
Aldınız la oyunu. Harbi harbi helal olsun.
Aynen öyle. Bir de bize diyorlardı ki en kötü takım biziz diyorlardı vesaire.
Aynen.
<laughs>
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 Şimdi gösteriyor mu birinci ikinci kim?
Bravo. Black Rose ve Saito.
Taktik deriz.
In your first game diye achievement geldi bana.
<laughs>
Ya.